Biraz ne kadar sürecek? Acaba bilgi verebilir misiniz?
E, şu durumda Poyraz'ın sert esmesinden dolayı tekneler bir günlüğüne e, mola dediler artık. Dinlenmeye çekildiler. E, bu Poyraz iki gün daha sürecek sert olarak. E, lakin e, sabaha karşı biraz hafiflediğinde tekrar denize çıkma şansımız olacaktır. Yani şu durumda balıkçılığı çok fazla etkileyeceğini düşünmüyoruz. Sadece öyle bir, bir buçuk günlük bir boşluk verecektir. Ondan sonra tekrar avcılığımız devam edecektir.
Peki balık e, sezon konusunda ne düşünüyorsunuz?
E, sezon, e, sezon öncesi tahmin ettiğimiz gibi çok iyi durumda şu anda. Balık fiyatları tezgahta yedi buçuk liraya kadar düşmüş durumda. beş yüz, en küçüğü beş yüz gram olan balıkların fiyatı şu anda yedi buçuk liradan satılmakta. Yani çok iyi bir durumda gidiyor şu anda palamut üzerinde özellikle. Yani e, hava açımında da tekrar aynı şekilde devam edeceğini düşünüyoruz.
En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.